Mümin kim? Kamil imanı ve güzel ahlakıyla kurtulur. Kamil iman neydi? Kalpte tasdik, dilde ikrar, bedende amel. Yani <clears throat> tasdik ettiğini ikrar eder, o tasdik ettiğini ikrar ettiğini tatbik eder. Ahlak da nedir? Kurtarıcılar münciyata sahip olacak, mühlikattan kendisini koruyacak, helak etmeyecek. Efendimiz bunu buyurmuş. Mühlikat, münciyat, efendim, derecat ve kefarat diye kısımlarına ayırmış. Ne demek bu? Kurtarıcı olan güzel ahlak. Kurtarıcılar. Bir yerde oturanlar da keşke biz de yazsaydık diyecekler tabii. Kurtarıcı olan güzel huylar. Ya. Bir, gizlide açıkta Allah'tan korkmak. Gizlide, yani bu diyor ki herkes kapatsın diyor yani bu ses. Gizlide açıkta ya sessize alın ve açıkta Allah'tan korkmak. Allah'tan korkmak. Haşyet diyoruz biz buna. Haşyet. İkincisi, fakirlikte de zenginlikte de orta yolu izlemek. Fakirlikte de zenginlikte de orta yolu izlemek. 3. Rıza ve öfke halinde, rıza ve öfke halinde adaleti izlemek, adaleti gözetmek, adil olmak veya. Neymiş kurtarıcı olanlar? Gizli açıkta, bak bu neyle ilgili? Hepsi kalple ilgili. Ahlakın kaynağı kalp zaten. Şu Efendimiz ne buyuruyor? Ne güzel buyuruyor. Elâ inne fil cesedi mudgaten izâ salaha salahet kullu ve izâ fesedet fesedel cesedi kullu. Dikkat edin, vücutta bir et parçası var. O düzelirse bütün vücut düzelir. O bozulursa bütün vücut bozulur. O et parçası kalptir. Kalp önce Allah korkusu olacak. Et takva ha hune diyor Efendimiz üç kere. Takva buradadır. Takva buradadır. Takva buradadır. Allah korkusu kalbe yerleşti mi dilde bedende onun eseri görülür. Ayet-i kerime estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttekullaha. Ey mümin, Allah'tan korkun. Sonra Yok. Allah'tan korkun ve doğru sözlü olun. Ki Allah işlerinizi lehinize düzeltsin. Ne buyuruyor önce? Yani kalp düzelirse dil düzelir. Dil ve kalp düzeldiğinden bütün organlar düzelir. Demek ki önce kalp düzelecek. Takva buradadır. Sonra dil düzelecek. Bütün işlerimizin düzeleceğini Cenab-ı Hak Teala vaat etmiş. Kalp ve dil. İkincisi orta yol. Zengin adamın fakir görünmesi asla caiz değildir. Fazla zengin görünmesi de kibri götürebilir. Efendim, fakirin de zengin görünmesi gönül zenginliği olabilir. Ama zengin gibi giyinmesi falan asla doğru değildir. Daha fakir görünmesi pintilik, o da caiz değildir. Olduğu gibi orta yolu izlemek. Rıza ve öfke halinde adaleti gözetmek. Rıza halinde adil olduğun gibi öfke halinde adil olacaksın. Ne demek o zaman? Öfke senin mağlubun olacak. Öfke senin mağlubun olacak. Kurtarıcı. Ya Allah korkusu kalbe yerleşse tüm mesele o. Hatta bir genç ilim yolculuğuna çıkmak istemiş. İsrailoğullarından peygamber haber göndermiş gelsin de. Evvelkilerin ve sonrakilerin ilminin bulunduğu üç şeyi sana vaaz edeceğim demiş. Geçmiş ve gelecek insanların bütünü o ilmin içinde, üç şeyin içinde. Hafillâhe fissirri vel alâniyet. Gizlide açıkta Allah'tan kork. Ve emsik liseneke anil halkı la tezkurhum illa bil hayr. Halka karşı dilini tut. Onları ancak hayırla an. Ve enzur hubzekel tekulu ille minel halal. Yediğin ekmeğin helaldan olmasına bak. Evet. Birincisi ne? Allah'a karşı. İkincisi insanlara karşı, üçüncüsü kendine karşı. Allah'a karşı ne? Gizli açıkta Allah'tan kork. Allah'a karşı edepli ol. Emirleri yerine getirsin, neyden sakın Allah'tan korksun. Yani tabi sevgiden doğan korku, korkudan doğan korkudan daha üstündür. Azabından dolayı korkmak, avamın korkusu, Allah'ın rızasını, sevgisini kaybederim, cemalini kaybederim diye korkmak, havasın korkusu. Dilimizi tuttuğumuz zaman yüzlerce günaha engel olur. Gıybet dille, kalp kırmak dille, yalan söylemek dille, öyle değil mi? İnsanları üzmek dille, sövmek dille, efendim, iftira dille, dille, dille. İnne eksere hataya neden filisen insanoğlunun günahların çoğu dilindedir buyuruyor Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Üçüncüsüne yediğin ekmeğin helaldan olmasına bak. Rüşvet yiyemezsin, paraları veremezsin, yalan söyleyemezsin, malın eksiğini söyleyemezsin, satamazsın. Say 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 say. Görüyor musun? Üç şeyin içinde bütün ilimler hepsi içinde.
Allah'a karşı edepli olun. İnsanlara karşı edepli olacağız, kendinize karşı edepli. Allah'a karşı edep takvayla. İnsanlara karşı edepli olmak dilini tutmakla. Dilini faydalı yap, zarardan koru. Kendine karşı da yediğin ekmeğe bak. Niye? Haramdan büyüyen vücuda ancak cehennem layık. Men nebete min suhtin fennâr evlâ. Haramdan büyüyen ancak cehennem layık. Hakikaten yazmak ne güzel diye. Yazdığın zaman hep uyumuyorsun. Uyumaya engel oluyor ya yazdığın zaman. O zaman yazın.